Herkese merhaba. Şu sıcak yaz günlerinde terleme ile kaybettiğimiz su ve mineralleri nasıl yerine koymalıyız? Çünkü yerine koymadığımız zaman mineral kaybından ve su kaybından dolayı baş ağrıları, kas ağrıları, kas krampları, yine nabızla ilgili bazı problemler, halsizlikler, mide bulantıları gibi bazı yaşam kalitemizi düşüren semptomlarla karşı karşıya kalıyoruz. Acaba bu içecek soda mı olmalı yoksa maden suyu mu olmalı? Soda dediğimiz zaman e, genellikle karbonatlı su, meyvelendirilmiş ya da aromalandırılmış bir sıvı akla gelmeli ve e, suni olarak da karbondioksitle gazlandırılmış bir sıvı. Halbuki maden suyu dediğimiz zaman içerisinde bol miktarda doğal minerallerin bulunduğu, yani sodyum, potasyum, magnezyum, sülfat, işte bikarbonatlar gibi birçok minerali barındıran sıvı akla gelir. O zaman demek ki mineral açığımızı oluşturmak için, yerine koymak için içmemiz gereken maden suyu. Günde bir şişe maden suyu bu açığınızı kapatacak ve biraz önce saydığımız semptomlar ortadan kalkacak. Mineral dengenizi mutlaka koruyun. Bu çünkü biyokimyasal vücut su dengeniz için çok önemli.